Dünyaya adım attığımız andan itibaren bizlere hayatı öğreten ve bu uğurda hayatlarını feda eden birileri oldu. Biz onlara öğretmenim dedik. Peki yıllar sonra bizler için öğretmen ne demek?
Milli ve manevi değerlere bağlı nesiller yetiştirmek demek.
Tarihine ve kültürüne bağlı nesiller yetiştirmek demek.
Gençlik için yol gösterici bir rehber olmak demek.
Sağlıklı bir gelecek inşa etmek demek.
Erdemli ve ahlaklı nesiller yetiştirmek demek.
Vatan ve bayrak sevgisi kazandırmak demek.
Huzur ve güven anlayışının kavranmasını sağlamak demek.
Hak ve adaletten taviz vermemek demek.
Yetişmiş ve yetişecek olan her bireyin hayatında bir öğretmenin emeği olduğunu hiçbir zaman unutmamak demektir.
Hayatımızın her gününde bizler için harcanan emekleri unutmamak dileğiyle. Tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü kutlu olsun. Kayseri Valiliği.